Merhaba, ben Tuğba öğretmeniniz. Matematikten deneme beş ara değerlendirme testini sizle beraber çözeceğiz. İlk soruyla başlıyorum. Yukarıdaki sayılardan hangilerinin okunuşu yanlıştır denildiğinde ilk seçeneğimizde yüz üç bin üç yüz bir doğru olarak verilmiştir. İkinci seçeneğimizde yüz bir bin on seçeneği yüz bir bin yüz on olarak verilmiştir. Yanlış. Üçüncü seçeneğimizde iki yüz altmış bin on iki doğru olarak verilmiştir. Dördüncü seçeneğimizde sekiz yüz seksen bin sekiz yüz sekiz, sekiz yüz seksen bin sekiz olarak yanlış verilmiştir. Buradan da gördüğümüz üzere cevap D seçeneğidir. İkinci sorumuz, sorumuzda kırk sekiz bin üç yüz yedi sayısının binler basamağındaki rakam dört eksilirse sayıda nasıl bir değişiklik olur? Sorumuzda binler basamağında gördüğümüz rakam sekizdir. sekizi dört azalttığımızda dört olur ve sayımız binler basamağında olduğu için dört bin azalacaktır. Bu yüzden cevap B'dir. Üçüncü sorumuz, bulutlarda basamak değeri yazılı doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bulutlara baktığımızda sayıları yerleştirdiğimizde sayımızın üç yüz üç bin iki yüz yirmi yedi olduğunu görmekteyiz. Cevap B'dir. Dördüncü sorumuzda yandaki sayı örüntüsünde sayılar arasındaki ilişkiye göre kare yerine hangi sayı yazılmalıdır dediğinde sağ sütunda sayılar onar onar artmakta, sol tarafta ise kırkar kırkar artmaktadır. Bu yüzden orta sütunda yirmişer yirmişer arttığı için cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuz A, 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 A dört basamaklı en büyük doğal sayıdır. Binler ve yüzler basamağındaki rakamların basamak değeri farkı kaçtır denildiğinde burada A yerine hangi rakamları yazarsak yazalım sonucumuz değişmeyecektir. Ben burada A yerine dokuz yazdığımda binler basamağında dokuz bin, yüzler basamağında da dokuz yüz olduğunu görmekteyiz. Bunun farkını sorduğu için çıkarma işlemi yaptığımızda cevabımızın A seçeneği olduğu görülmektedir. Altıncı sorumuzda aşağıdaki toplama işlemleri zihinden yapılarak toplamları bulunmuştur. Hangisinin sonucu yanlıştır dediğinde A seçeneğimizin doğru, B seçeneğimizin doğru, C seçeneğimizin doğru olduğu görülmektedir. D seçeneğimizdeki dört bin sekiz yüz doksan üç ile dokuz yüzü topladığımızda beş bin sekiz yüz doksan üç değil beş bin yedi yüz doksan üç sonucunu bulmaktayız. Bu yüzden cevap D'dir.
Yedinci sorumuzda üçer yıl arayla doğan üç kardeşin yaşları toplamı otuzdur. Büyük kardeş on üç yaşında olduğuna göre küçük kardeş beş yıl sonra kaç yaşında olur? Sorumuzu çözerken büyük kardeşten diğer ortanca kardeşi bulmak için on üç eksi üç onla ortanca kardeşi, en küçük kardeşi bulmak için de ortanca kardeşten küçük kardeşi on eksi üçten yedi buluruz. Küçük kardeşin beş yıl sonraki yaşını sorduğu için yedi artı beşten on iki bularak cevabımız B'dir. Sekizinci sorumuzda aşağıdaki çıkarma işlemlerinden hangisinin sonucu en yakın yüzlüğe yuvarlanarak tahmin edildiğinde bin beş yüz bulunur denilmektedir. İşlemleri yaptığımızda sırasıyla üç bin altı yüz, bin yüz, iki bin beş yüz, üç bin üç yüz, bin üç yüz, eksi iki bin, iki bin sekiz yüz, bin dört yüz, bin dört yüz, üç bin, bin beş yüzden çıkarttığımızda cevabımızı bin beş yüz buluyoruz. Doğru seçenek C'dir. Dokuzuncu soruda Yıldırım ailesi Ocak ayında elektrik, su ve doğalgaz faturalarına toplam beş yüz altmış iki T L ödeme yapmıştır. Elektrik faturası yüz on T L, su faturası ise elektrik faturasından otuz üç T L daha azdır. Buna göre doğalgaz faturası kaç liradır diyordu. Bu yüzden eli ilk önce elektrik faturasının değerini bulmalıyız. Bunun için de elektrik faturasının yüz on T L değerinden otuz üç T L daha az olduğu için su faturasını çıkartıyoruz. yetmiş yedi lira su faturasını buluyoruz. Daha sonra elektrik faturamızla su faturamızın toplamını yaptığımızda yüz seksen yedi T L buluyoruz. Tüm faturalarımızın toplamı beş yüz altmış iki T L idi. beş yüz altmış iki T L'den elektrik ve su faturasının toplamımızı çıkartıyoruz. beş yüz altmış iki eksi yüz seksen yediden üç yüz yetmiş beş T L doğalgaz faturasını buluyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. onuncu ve on birinci sorularımızı tabloya göre yapacağız. onuncu sorumuzdan başlıyoruz. Yıllara göre mercimek üretiminde kaç kilo artış olmuştur diyor. Bu yüzden tablomuza baktığımızda iki bin on yedi yılında mercimeğin yedi bin üç yüz, iki bin on altı yılında ise beş bin yedi yüz elli kilo olduğunu bulmaktayız. Bunun artışın ne kadar olduğunu işlem yaptığımızda bin beş yüz elli olarak buluruz. Cevap A seçeneğidir. on birinci soruda yıllara göre nohut üretiminde kaç kiloluk düşüş olmuştur diyordur. Tablomuzda iki bin on altı yılında sekiz bin iki yüz kilo olduğunu, iki bin on yedi yılında da altı bin dokuz yüz yetmiş beş kilo olduğunu görmekteyiz. Düşüş oranını da işlem yaparak bulduğumuzda bin iki yüz yirmi beş kilo olarak görmekteyiz. Cevap B seçeneğidir. on ikinci soruda yandaki çarpma işleminde A, A, A üç basamaklı, A, A iki basamaklı doğal sayılardır. Bu sayıların basamaklarındaki rakamlar aynıdır. Buna göre A çarpı B kaçtır demiştir. A, A, A sayısına biz iki değerini verdiğimizde B, B'nin de dört değerini olduğunu görmekteyiz. Bu yüzden iki çarpı dörtten cevabın sekiz olduğu görülmektedir. Cevap C. on üçüncü soruda yukarıdaki eşitlikte A ve E yerine hangi sayılar gelmelidir diyor. İşlemlerimizi sırayla yaparsak parantez içinde sekiz çarpı yirmi beşin iki yüz, yirmi beş çarpı onun iki yüz elli olduğunu bulmaktayız. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için A yerine on, E yerine de sekiz değerini koyduğumuzda eşitlik sağlanır. Bu yüzden cevap B seçeneğidir. on dördüncü sorumuzda yukarıdaki sayılar elli ile kısa yoldan çarpılıyor. Hangisinde çarpım yanlıştır denildiğinde kare, üçgen, yıldızın çarpımının doğru olduğu görülür. kırk sekiz çarpı ellinin iki bin beş yüz değil iki bin dört yüz olduğu bulunmaktadır. Bu yüzden yanlış olan cevap C seçeneğidir.